İlayda. Şimdi senin için de bir trafik e, sorusu hazırladım. İstersen mikrofonu tutabilirsin. Şimdi on birinci sorumuz gelsin mi? Taşıtların ve yayaların kavşaklardan geçişini düzenleyen ışık sistemine ne ad verilir? Trafik levhası. Doğru mu?
Evet.
Trafik levhası.
Yok.
Doğru mu yanlış mı?
Hayır.
Hayır. Peki. Ee, yaya geçidi. Doğru mu yanlış mı? Bak orada da görüyorsun. B yaya geçidi.
Hayır.
Hayır, o da değil. Acaba ne olabilir? Yaya kaldırımı.
Yaya kaldırma.
Doğru mu yanlış mı?
Hayır.
Hayır. O zaman C şıkkını söylüyorum. Işıklı trafik işaret cihazı.
Cihazı. Evet.
Getir bakalım kedicik o ışıklı trafik işaret cihazını. İşte sevgili sevgili arkadaşlar, bakın İlayda'nın doğru olarak bildiğim ışıklı trafik işaret cihazımız bu. Peki, seni tebrik ediyorum. Alkışlarla seni kedinin yanına gönderiyorum.
Hoşuna mı gidiyor? Beni deli ediyor. Sevdiğini korkmadan söyle.